Herkese merhabalar. Ben Fatih Asartepe. Sizlere bu videomda evlilik yaşıyla alakalı bilgi vermek istiyorum. Şimdi birçok görüşe göre insanların ellerine bakıldığı zaman kaç yaşlarında evlenebilecekleri tespit edilebiliyor. Fakat farklı yorumlar var, farklı aralıklar var. Bir kere kişinin evlilik yaşı için bakılması gereken yer serçe parmağın bitiş yeri, yani şu bölge ve kalp çizgisi, yani kalp çizgisinin arasındaki bölgedir. Daha önceki videolarımda buradaki yatay çizgilerin evlilik veya işte gönül ilişkileriyle alakalı olduğunu göstermiştim. Bunlarda mesela bazılarında işte genç yaşlarda küçük çizgiler vardı. Yani çizginin başlangıcı, yani doğum şurası, alt taraf. Yani şu yıldız koyduğum yer. Devamında ileri yaşlara doğru, yani yukarı doğru çizgi çıkıyor, devam ediyor. Şöyle bir şey var. Bu aradaki küçük çizgiler işte genç yaştaki flörtleri, işte gönül vermişlikleri gösterirken çizgiler giderek kalınlaşmaya başlar. Yani şurada biraz daha kalındır belki, burada biraz daha kalındır. Bunların hiçbiri aslında kesin evlilik diyemeyeceğimiz çizgilerdir. Yani sebebi şu, bunlar o dönemlerde çok sevdiğiniz insanları size gösterir. Fakat bunların kesinlikle böyle bu evliliktir denmesi yanlış olabilir. Ama şunun tersi doğrudur. Bu arası da mesela hiçbir çizgisi olmayıp evlenemeyen insanlar vardır. Ama çizgi eğer çok kalınsa, güçlü bir çizgi ise ve sonunda bu şekilde bir çatal yoksa, o zaman diyebiliriz ki evet, evlilik olsa bile burada bir ayrılık ihtimali var diyebiliriz. Veya bu çizginin başlangıcında bir çatal varsa evliliğin başlangıcında sorunlar çıkabileceğini söyleriz. Bunları genel olarak anlatmıştım. Şimdi asıl değinmek istediğim nokta şu. Yaş nedir? Yani evlilik yaşı nedir? Bir kere mesela şu gördüğümüz elde çok kalın bir çizgi var. Biz burada diyoruz ki bir görüşe göre şurası, yani başlangıç 0 yaştır. Kırmızıyla yazayım. Şurası 0 yaştır. Burası ise 50 yaştır. Yani biz tam ortaya arkadaşlar, yani şu çizgi bir cetvel gibi düşünün burayı. Tam şu ortaya 25 deriz. 25 deriz. Ve acaba bu gördüğümüz kalın çizgi bunun yukarısındaysa, hani normal olarak cetvel gibi düşünün. İşte şu evlilik çizgisi şuradadır. Yani 26, 27, 28 o civarlarda beklenir. Altında çok kalın bir çizgi varsa o zaman da işte 23'lerde, 24'lerde evlenebileceğini öngörürüz. Mesela şu gösterdiğim elde evlilik yaşı arkadaşlar 27'dir.
Şimdi başka bir görüşe göre ise biz tabii ki doğum yaşam arasındaki cetveli değerlendirmede bazen farklı ölçütler de kullanabiliyoruz. 20 ve 70 gibi bir görüş var. 20-70 arası görüşü var. Yani burada da bu sefer arayı yine ikiye bölüyorsunuz. İşte 20 ile 70'in arasındaki sayıyı buluyorsunuz. 45 diyebilirsiniz yani buraya. Bu şekilde. 45 denilebilir. Yani 25-25 arttırdığımız zaman 45. Fakat ben bu görüşe katılmıyorum. Çünkü birçok incelediğim elde bu yaş aralıklarının tutmadığını tespit ettim. Bir görüş de şöyle. Biz çizgilerde çizginin doğduğu yer insanın doğumuyla başlar. Çizginin bittiği yerde insanın ölümünü temsil eder olarak baktığımız için burada burası doğum, burası ölümse doğumla ölüme tabii siz şimdi burada şunu görüyorsunuz aslında. Ölümü bilmediğiniz için doğumu biliyorsunuz. Kaç yaşında doğduğunuzu, kaç yılında doğduğunuzu daha doğrusu. Ölüm bilmiyorsunuz. Şurası bilinmiyor. Fakat burası evlilikse buradan bir orantıyla ortalama olarak hani ne kadar bir ömür verildiğini de az çok tahmin edebiliriz. Ama bunların anlattığım gibi en çalışanı, en kuvvetli olanı aşağıdan 0 alacağız arkadaşlar. Yukarıdan 50 alacağız. Ve aradaki çizgilere göre de yorum yapacağız. Siz de kendinizin ve çevrenizin eline bakarsanız sizden bu şekilde dönütler olarak da hani yorum kısmına bekliyorum yorumlarınızı. Evet, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum.